Çok teşekkür ederiz. Eren Bey alkışlar. Büşra Hanım'a da alkışlar. Lütfen devam, lütfen devam. Herkes alkışını alacak, öyle iki şakşaklayıp bırakmak yok değil mi Eren Beyciğim?
Evet, haklısın.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok iyi, çok iyiyim. İlk defa karşılaşıyoruz değil mi?
Evet, evet ilk defa.
Daha önce yarışmadık. Büşra Hanım'la da öyle.
Merhabalar.
Nasılsınız hanımefendiciğim?
İyiyim, sağ olun siz.
İyi de gözüküyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Daha önce peki yarışma deneyiminiz oldu mu? Başka bir yarışmaya katıldınız mı?
Benim oldu.
Kazandınız mı?
Kıl payı kaçırdım.
Kıl payı kaçırdınız. Onun bir hırsı var mı içinizde?
Ben eğlenmeye geldim.
Çok güzel. Lazım olan yerdesiniz efendim. Biz de zaten sonuçtan bağımsız olarak eğlenmek için bir araya geliyoruz. Ama hep bir tane şampiyonumuz oluyor. Onu da hafta finaline taşıyoruz. Volkan Bey'in biraz önce kalktığı tarafı seçtiniz. İnşallah buton çalışıyordur.
Kalktığı buton değil, kırdığı buton.
Kırdı, yok kıramadı. Kıramadı ama yani birazdan tekrar buraya gelecek, var mı öyle bir gayesi bilmiyorum efendim. Sorarsınız, öğrenirsiniz. Ama Volkan Bey'le kim karşı karşıya gelecek sizin mücadeleniz doğrultusunda öğrenilecek. Ondan önce sizi biraz tanıyalım. Anlatır mısınız azıcık kendinizi?
İsmim Büşra, yirmi altı yaşındayım. Veteriner teknikeriyim.
Bir de rakibinizi tanıyalım. Hocam aynı şekilde şöyle seyircilerimizin gözünün içine bakarak lütfen.
Tabii öncelikle herkese merhabalar. Eren Bayındır ben. on Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz İstanbul doğumluyum. Aslen Bayburtluyum. Pamukkale Üniversitesi Felsefe Bölümü öğrencisiyim. Şu sıralar grafik tasarım işleriyle meşgulüm.
Çok güzel.
Ee, ek olarak da Ali İhsan Bey'le ortak bir noktamız var e, denebilir. Tabii onun gibi profesyonel olmasa da ben de şu sıralar amatörce podcast hazırlayıp sunuyorum.
Estağfurullah. Ben de amatörüm o konuda.
Ee,
Vallahi öyle.
evet.
Ne üzerine daha çok efendim?
Ee, şöyle e, hafta içerisinde olan olayları, önemsediğim olayları Türkiye'de, dünyada bunları eleştirel bir şekilde yorumlayıp dinleyenlere sunuyorum.
Günceli, öyle mi?
Evet.
Yani malum e, kanallardan ulaşabiliriz de sizin isminiz neydi? Nasıl bulacağız podcast'inizi?
Tuzlu Mikrofon adıyla, evet, bu isimle bana ulaşabilirler.
Tuzlu Mikrofon. Tamam. Tamam efendim. Çok teşekkür ederim. Bundan sonra takipçiniziz. Ben ve Büşra Hanım.
Teşekkürler.
Yani sizi birazdan eleyebilir belki ama yine de takip edecek değil
Tamam.
Bakalım.
mi?
Tabii şans işi biraz.
Evet, edelim.
Dur bakalım. Göreceğiz hep birlikte efendim. Mevzunun özü şudur. Soruyu bilmek kadar butonu da yakalamak gerekiyor. O hadisede genellikle kervan yoldayken diziliyor. Başlayalım mı biz bir an önce?
Tabii.
Başlayalım.
Şöyle bir harf tablom var. A harfi tez canlı hemen kendini gösteriyor. İçinde altı tane soru var efendim. Zor tutuyor. Dur bakalım hangisi çıkacak bizim karşımıza. Zar gelsin. Eren Bey sizinle başlayalım. Buyurun.
Bol şans diliyorum.
Çok teşekkür ederim efendim. Ve iki puanlık şöyle bir soru okurum size. Hak ve hukuk işlerinin görüldüğü devlet kurumu. A. A. Burası bastı.
Adliye,
Adliye. Kesinlikle doğru cevap.
Büşra Hanım'a küçücük bir şey söyleyeceğim. Büşra Hanımcığım.
Efendim.
Şimdi okuyorum soruyu, ondan sonra B diyorum ya.
Hı hı.
B dediğim anda basarsanız bazen boşa çıkar.
Daha iyi olur. Tamam.
B dedikten sonra böyle bir çeyrek nefes.
Tamam.
Yüzde on iki buçuk nefes.
Tamam.
<laughs> Nasıl ayarlarsınız bilmiyorum ama isminizin de baş harfindeyiz.
<laughs> Deneyeceğim.
Buyurun, zar da sizin olsun. Çok teşekkür ederim. Hemen size üç puanlık şöyle bir soru okurum. Nesli tükenme tehlikesinde olan yaban sığırı. B, B, B.
Buffalo.
Buffalo. Yakın akrabası. Buffalo da bundan türemiş zaten.
Hmm.
Sadece Amerika'da var Buffalo. Bu aslında on dokuzuncu yüzyıla kadar Anadolu'da bile yaşıyormuş, biliyor musunuz?
Hmm.
Vallahi öyle. Sanki sadece Amerika'nın hayvanı gibi gelir. Buffalo ile yakın akraba. Tatangalar.
Tangalı.
Tatangalar, evet. Şöyle bir üçü ikiye indireyim.
Tabii.
Buffalo'dan biraz daha kısa olduğunu görürsünüz. Neydi bunun ismi?
Gelmiyor.
Buffalo bununla evcil sığırın birleştirilmesinden oluşmuş. Zaten beef alo. Hani bundan biz et elde ediyoruz.
Hmm. Evet.
İsmini de öyle koymuşlar. Bunun ismi biraz daha farklı. Hatta bidon diye bitiyor diyebilirim. Siz ne dersiniz?
Baton.
Baton muydu o sığırın ismi? Yok, baton değil ya.
Aa.
Bijon.
Bijon gibi bir şeydi. Bijon gibi bir şeydi ama ortadaki harfin değişmesi lazım.
Hmm.
Biyon.
Biyon. Siz bayağı İskandinav takılıyorsunuz. <laughs> Buyurun efendim.
Biton.
Bir ton. Ağır öyle bir ton vardır. Sona gidin, sona.
Bizon.
Bizon yahu onun ismi. Ne uğraştınız, ne uğraştınız. O bir puanı da siz kaptınız efendim. Peteğiniz oldu üç. Şimdi C harfinin peşindeyiz. Bu da üçüncü zarımız. Büşra Hanım'ın yüzünü güldürsün isterim. üç puan.
Tamam.
üç, üç, üç denk geldi vallahi. Nasıl sorulmuş? Hayat kurtaran halka. C. Nedir?
Can kurtaran.
Halka. Can kurtaran. Şimdi halka demeyelim ona.
Halka. Hmm. Ne bu?
C bir.
Çıkmıyor.
C iki biliyorsunuz bunu. Çok sempatik olanları var çocuklar için.
Hı.
Vapurlarda falan var.
Can simidi.
Can Simidi onun ismi.
Ay. <laughs>
üç üç yaptık, beraberliği yakaladık. Şimdi bozacağız ama. Ç harfindeyiz. Buyurun zarı geliyor. Ç harfinin zarını da Eren Bey döndürüyor. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ç harfinden size dört puanlık bir soru okurum. Gelsin de okuyayım. Düzgün giyinemeyecek, yeni kıyafetler alamayacak kadar fakir. Ç.
Sallayacağım. Çapulcu.
Çapulcu mu? <laughs> Çapulcu yağmacı.
Hmm.
Yağmacı. Bunun yani kıyafeti yok. Nereden buldun bu kıyafet sizi?
Ee, çırılçıplak.
Çırılçıplak. Hayır, hayır. Çok daha kısa bir kelime. Dördü indirdim üçe. Bakın bunun yarısı zaten yoksunluk eki.
Ee,
Sız siz.
he.
Hmm.
Çulsuz.
Çulsuz. Üç puan değerinde. Yaptı kasayı altı. Daha çok başındayız. Buyurun D harfine efendim. Zarı geliyor, geldiği gibi dönüyor. D harfinden iki puanlık bir soru geliyor. Okuyalım, okuyalım. Çemberin çevrelediği iki boyutlu alan D. Nedir o? Çemberin içi.
Ee,
Çok zor değil.
aa.
Bulursunuz onu.
Ne bu ya?
Yarıçapı çarpı bir.
Daire mi?
Ne mi?
Daire.
Elbette daire. Ürküyorsunuz.
Evet, bir ürktüm.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Çünkü kimisini dağarcığımızla cevaplayacağız ki bunlar dağarcığınızla cevaplanabilecek sorular. Öyle sorular gelecek ki bazen efendim uyduracağız. Hep birlikte uyduracağız. Kelimeyi bazen tekrar inşa edeceğiz. Lütfen çekingenlik göstermeyin. Buyurun E harfine. Dönsün. üç puan değerinde. Hadi okuyalım. Dik veya paralel olmayan. E, e, e. Nedir hocam?
Eğri.
Eğri ya da...
Eğrik.
Bak bu nasıl duruyor? Ne dediniz son?
Eğrik dedim.
Eğrik.
Değil.
Eğrik değil de daha kısa. Ne olur?
Eğri dedim ama daha kısa.
Eğri güzel de, de, de.
Eğrilti.
Nasıl duruyor bu? Eğri duruyor. Yani bu burası biraz aşağı doğru.
Eğik.
Eğik. Of. Bir harf için asla sizi kırmak istemem. Ama net cevabı almam lazım. Öyle de bir huyum var. Kusura bakmayın. Buyurun F harfine.
Estağfurullah.
Dönüyor efendim. F harfinden üç puanlık bir soru. Çok basit bir soru. Hızlı olan alır bence bunu. Hemen okuyalım. Demiş ki güdüm sistemli menzilli silah. F. Nedir o? F harfiyle bir silah.
Hmm.
Hem de menzilli. Bir de böyle güdümlü. Adrese teslim.
Füze.
Füzedir o. üç puan değerinde. İlk satırı bitirdik. on bire altı durum. G harfinin peşindeyiz. Her şeyi değiştirecek burası. Sonrasında zor sorular gelmeye başlayacak efendim. Buralarda daha ılımlı, daha mutedil ilerleyebiliriz. beş puan değerinde mesela. Nasıl sorulmuş? Potansiyel sözünün Türkçe kökenli karşılığıdır denmiş. G. Hoppa.
Hmm.
Pek yaygın kullanılmaz.
Potansiyel.
Hı hı. G bir. G iki. Bu sefer çıkmadı G üç. Şimdi dediğim gibi Türkçe karşılığı kelimenin, potansiyelin ama çok yaygın kullanılmıyor. Potansiyel nedir diye düşünmek lazım. Bu arada beşi ben bir dörde indireyim. Potansiyel ortaya konulmamış, gösterilmemiş olan değil mi? Güçtür.
Evet.
Hı.
Aa.
Ya bunları biz içimizde nasıl tutuyoruz? Göstermiyoruz. Hı? Hop.
Gizli demek istiyorum.
Gizli. Hocam çok yaklaştınız. Harflerin yerini değiştirseniz yeter diyorum ben de. Ama Büşra Hanım bastı.
Gizli, ee, güçlü.
Güçlü mü? Gizli daha güzeldi yahu.
Gizil.
Gizil olur.
İlk defa duydum.
Evet efendim. Zorlu kelimeler bunlar ama beyefendi felsefeci biliyorsunuz.
Evet.
Böyle alengirli kelimeleri kullanmayı sever o da.
Hmm.
Değil mi hocam? Siz söyleyin.
E, e yani.
Heh. O yüzden de o pratikte güzel hallettiniz. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Yenisine davet ederim. İki puan değerinde bir soru. Hadi okuyalım onu. Gölge oyunundaki bilgiç karakter. He he he. Kim o?
Hacivat.
Hacivat. İki puan değerinde. on üçe on. Yenisi geliyor efendim. Yenisi geliyor. İlk muallak petekle haşır neşir oluyorsunuz. I mı İ mi acaba bunun cevabı? üç puan değerinde. Demek ki İ. Biraz kendimizi serbest bıraktık. Size şöyle bir soru hazırladık. Gayet kolay. Emperyalist kral. İ. Yani bir tek kendi devletin, kendi topraklarında durmuyor. Yayılmacı. Ne olabilir?
Hmm.
Hmm.
İ bir. İ iki. İ üç. Hop hop hop.
İmparator.
İmparator. Hükmü altında başka milletleri de bulundurana imparator deniyordu değil mi hocam?
Evet.
Buyurun K harfine. Dönüyor. üç puanlık bir soruda duruyor. Hadi okuyalım onu. Eskiden piyale de derlermiş bu zarif bardağa. K. Ne dersiniz?
Ee, kadeh.
Kadeh dersiniz. üç puan kazandınız. on üçe on üç. Çok uğursuz duruyordu. Bir tanesini hallettik. Şimdi sıra Eren Bey'de. Buyurun, zar da sizin olsun Eren Bey.
Ben aslında çok severim on üç.
on üç sever misiniz?
Evet.
O zaman inşallah kuvvetli bir puan verir. Fena değil. dört hmm. puan. Nasıl sorulmuş? Adese, mercekle.
Lens.
Ve de getirdi bak. Uğur getirdi. Öne geçtiniz. on yediye on altı. Vallahi başa baş ilerliyorsunuz maşallah.
Evet.
Ritminiz de tuttu ha. Güzel, güzel, güzel. Buyurun M harfine. Dönüyor efendim. dört puan değerindedir. Bakın şöyle sorulmuştur. Toprak, yerdeş, hemşeri. M. Ne dersiniz?
Memleketli.
İşte o kadar. dört puan daha yirmi etti. Şimdi sıra Eren Bey'de. Çünkü genellikle öyle yarışıyorlar efendim. Maşallah. Örgü örer gibi. Hadi dönüyor.
üç puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Açık, seçik ve belirgin hale gelmek, anlaşılmaz yanı kalmamak. Ne, ne, ne?
Em,
Büşra Hanım, düzeni bozacaksınız ha.
açık seçik ve belirgin hale gelmek.
Ne bir. Ne iki. Ne yazık ki ne üç. Yaktık kırmızıyı söndürdük. Hocam herhangi bir fikir var mı?
Maalesef.
Ee,
Anlaşılmaz yanı kalmamak. Şimdi kafamda her şey, buyurun, netleşti.
netleşmek.
Buyurun. üç puanlık bir cevaptı kendileri. yirmi üç yaptı. Düzeni bozdunuz. İleriye gittiniz. altı puanlık bir fark var. Merak etmeyin. Bir zarla çözülür. Dur bakalım bu zar o zar mıdır? Hayır değildir ama beş puan da fena puan değil yani. O mu Ö mü? Kesinlikle Ö. Bakın şöyle de soruluyor. Bir şeyi yapıp yapmamaya hür ve baskıdan uzak olarak karar verebilme gücü. Ö. Nedir o?
Özgürlük.
Özgür.
Özgür irade.
Çok güzel. on yediye beş ekledik. <laughs> Puan farkını bire düşürdük. Buyurun P harfine. Önleri bile değiştirebilir. Evet, üç puan bile yeter buna. Nasıl bir soru peki?
Hmm.
Hissedar. P, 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 P. Buyurun.
Payidar.
Payidar.
Ee, paydaş, paydaş.
Basmak lazım. Burası bastı.
Paydaş.
Bak aldı pası. Pat diye üç puanı yerleştirdi. yirmi beşe yirmi üç. Önler değişti. Dur bakalım. İkinci satır daha bitmedi ama. R harfinin zarı efendim. Buyursunlar Büşra Hanım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Neymiş o? dört puanmış. Hadi gelsin. Diyor ki kimyasal veya nükleer tepkimeden enerji elde edilmesini sağlayan aygıt veya endüstri kuruluşu <gasps> R. Burası.
Reaktör.
Kesinlikle doğru. yirmi dokuza otuz olmadan yetişirsiniz, merak etmeyin. S harfi altı puan verir mi acaba? Genellikle böyle oluyor. Zaten ya beş ya altı. Bakın ne dedim ben size?
Ve yine altı.
Hmm.
altı puan değerinde. Biraz zorca ama. Uzak bir coğrafyaya götüreceğiz sizi. Oranın müzik aletinden bahsedeceğiz. Buyurun. Hint sazı efendim. S ile başlıyor adı. Gözünüzün önüne geldi mi? Şöyle hani irice.
Hayır.
Böyle bağlamaya benziyor bizi de azmanı. Bol tellisi.
Aa.
Gözünüzün önüne gelmedi mi?
Yok.
Hayır. Hint.
Çelik'in bir şarkısı vardı hani. Dongi dongi.
Gelir diye şey yaptım da.
Heh. Ne? Gelmedi mi?
Hmm.
Dongi dongi.
Yok.
Dongi dongi. Meğerse o dongi dongi kısmında bu çalacakmış. Fakat bunu çalacak adam kayda gelmiyor efendim. Çelik Bey de giriyor dongi dongi diyor. Hakikaten sesi biraz benziyor yani dongi dongiye.
Hmm.
Sonra bakmışlar ki güzel oldu, boş ver gelmesin adam demiş.
Ee, çıkmıyor, çıkmıyor.
Çıkmıyor mu?
Evet.
O zaman yaktık kırmızıyı söndürdük. Altıyı da indirdik beşe. Hı. Çok başka bir e, müzik aletinin ismine çok benzer açıkça söyleyeyim. Ama S ile başlıyor.
Sallayacağım.
Sallayın.
Ee,
Başka bir müzik aletine çok benziyor adı.
ne o?
S bir, S iki, S üç.
Gelmedi ya.
Olmadı. Deneyin hocam.
Siter ya da sitar.
Sitar. Vallahi on ikiden vuruyor. Kasayı otuz dörde yükseltiyor. İşimizi biraz zora koştunuz ama. Dur bakalım, dur bakalım. Ş harfinin peşindeyiz efendim. Daha elimizde çok zar var döndüreceğimiz. Hadi bakalım. dört puan değerinde bir soru. İnşaat adası. Ş, Ş, Ş. Burası bastı.
Şantiye.
Gitti.
Şantiye cevabıyla arayı biraz daha açtı. Gitmedi. Gitmedi. Hesabı yapıyorum ben, merak etmeyin.
Tamam.
Yalnızca biraz daha dişinizi sıkacaksınız efendim. Hadi bakalım T harfi. T dediğim gibi basmayın. Konuşmuştuk ya, bir çeyrek nefes. Yüzde on iki buçuk nefes. Tamam. Hadi dönüyor.
Olmuyor.
altı puan. Güzel olur. Çok güzel olur.
Hmm.
Ehliyetiniz var mı?
Var.
Ne zaman aldınız?
Beş yıl oldu.
beş yıl oldu mu? Hmm. Sizin hocam?
Oldu oldu.
Benim de var.
Sizin kaç yıl oldu?
iki bin on sekizde aldım.
iki bin on sekizde aldınız. İkinizin de bilgiler taze. Dur bakalım.
Hmm.
Hız ölçer. T. Neydi onun ismi? Daha da büyük taşıtlarda kullanılıyordu ya.
Ee, hız ölçer.
Neydi onun ismi? Neydi?
Öğretmediler.
<laughs> Vallahi biliyorsunuz.
<laughs> Ee,
<laughs> Biliyorsunuz da uçup gitmiştir tabii. Ağır vasıta falan kullanmıyorsunuz.
yok.
T bir. T iki. Ne yazık ki T üç.
Aa.
Hocam var mı bir cevap? O zaman altıyı indirdim beşe.
Yok.
Bir şeyi ölçerse sonunun ne olduğunu tahmin edersiniz bence. Başından bir ipucu vereyim mi? Hı?
Buyurun.
Efendim takoz der gibi başlıyor. Hop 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 burası basıyor.
Takometre.
Takometre onun ismi. yirmi yedi oldu, otuzu gördükten sonra hesap da kolay olacak. Sizin de yüzünüz daha fazla gülecek.
Hı hı.
Hadi bakalım. U mu Ü mü belirsiz. Dönsün de belirlensin. Neymiş? beş puan değerindeymiş. Demek ki Ü harfiyle başlıyor. Bakın şöyle soruluyor. Bütünlük oluşturmuş bir İslam topluluğu olarak yaşama amacını güden görüştü. Ü, Ü, Ü.
Ümmet.
Kırdı.
Ümmet.
Ümmeti Muhammed mi?
Hmm, güzel. Güzel de ekler tek kelime.
Ümmetiye mi?
Gerek yok Arapça kökenlilere. Ekleri yapıştırın, bu işi bitirin. Kökünü buldunuz zaten.
Ümmet.
O görüşü savunan kişi ümmetçilik.
Ümmetçilik.
Buradan dönmemeliydi. Vallahi benim gönlüm Büşra Hanım. <laughs> o, o, o yöndeydi.
Ama hiç benden taraf olmadınız.
Nasıl sizden taraf olmadı? Allah aşkına. Deminden beri ortak gibi çalışıyoruz. Rica ederim yahu. Buyurun, B harfinde de yanınızdayım.
Tamam.
Dönsün. Görmediniz mi nasıl bastı? Korktum zaten o sesleri duyunca.
Az önceki arkadaştan alıştım.
Ben kırmayayım, masraf çıkmasın diye.
Rica ederim efendim. Size on tane buton. Bu arada altı olmuş. Gelsin.
Teşekkürler.
Bir önermeden çıkarsama yoluyla ulaşılan sonuç. Türkçe V, V, V. Nedir?
Aa.
Nedir hocam?
Varsayım.
Varsayım mı? Hayır, sonuç.
Ee,
Kökü buldular bu arada. Siz uzaklaşmayın o kökten, tamam mı? Hadi Büşra Hanım.
var. E,
Var. Çok yaygın kullanılmıyor. Mesela felsefede falan çıkıyor karşımıza hocam. Hani bazısı Türkçe, Türkçedir ya metinleri. Çıkmaz mı bu? V bir, V iki, e yaktık kırmızıyı, V üç.
çıkmaz yani.
Başını buldunuz zaten. Bu işi butonlara mı bırakalım, denemek mi istersiniz?
Hı.
Şu altıyı bir beşe indirelim önce. Heh.
Varım.
Ulaşılan sonuç, varım.
Varım.
Ne yazık ki.
Varış.
Varış. Ne yazık ki.
Var.
Varılan sonuç.
Aa. Var.
Yani yaygın kullanılan bir ektir Türkçemizde. Çözersiniz bunu gibi geliyor bana V bir. V iki. Ne?
Varma.
Varma da değil. Varma da değil. Çok ünlü bir prodüktörümüzün, sinema adamımızın da soyadı.
Aa. He. E, e, e.
Vara kadar geldik.
Geldik.
V bir. V iki.
Aa, gelmiyor.
Ne yazık ki V üç. O zaman bu işi hoppa buyurun hocam.
Varan demek istiyorum.
Varan. Varan da değil. Bu işi ben müsaadenizle efendim duelloya bırakıyorum. Eller lütfen butonun üzerinde. Derin nefes alın. Aldığınız nefesin çeyreğini bırakın. Böylelikle elleriniz titremez. Nasıl bitiyor biliyor musunuz? Algı der gibi burası bastı.
Vargı.
Ve vargı cevabıyla dört puanı kasaya gönderdi. Durum ne? otuz bire kırk üç. Demek ki iki tane zar atmalıyız.
Hmm.
İkisi birden altı gelmeli. İkisini de siz bilmelisiniz. <laughs> Böylelikle beraberliği yakalayacağız. Sonrasında bir soru daha soracağız ve Eren Bey'i eleyeceğiz. Var mısınız?
Varım.
Zor ama imkansız değil efendim. Y harfi benim, Z harfi sizin.
Bakalım.
Hadi gelsin. Dönsün. altı puan. İlk ayak tamam. Nasıl sorulmuş? Halk ağzında yıkamak. Neresi neresi? Ha bir dakika bir dakika. Y
Aa.
Y demedim.
demedim yahu. Beni de şaşırttınız.
Şimdi dediniz.
Y.
Yunmak.
Yunmak doğru cevap.
Helal olsun.
Helal olsun. Rakibiniz de aynı şeyi söyledi bu arada. Tebrik ederiz. İkinize birden helal olsun.
Teşekkür ederim.
İkiniz de çok güzel yarıştınız. Hadi. Şöyle bir de sünnetleyelim. Sonunu getirelim. Dönsün. üç puan. Nasıl sorulmuş?
Bakalım.
Şüphe duyulan kişi. Z, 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 Z yine burası. Erken basıyorsunuz.
Bozuk.
Erken, erken basıyorsunuz. Ondan oluyor. Buyurun.
Zanlı.
Zanlı efendim.
Bozuk.
Vallahi bozuk.
Önceki yarışmacı kırdı.
Bozuk olsa. Önce <laughs> Volkan Bey sizin yüzünüzden oldu ne olduysa o zaman şöyle yapacağız efendim.
<laughs> Volkan Bey.
Eren Bey'i göndereceksiniz. Volkan Bey'den alacak bu bölümün şampiyonluğunu, bizim de yüreğimiz soğuyacak. Olur mu?
Olur.
Ondan önce size bir alkış.
<laughs> Tebrik ederim.
Güzel günlerde otursunuz.
Ay.
Bir de Eren Bey'e alkış. Birazdan final için buradayız.